Bolu'da yaşanan yangın hepimizin hayatını derinden etkiledi. Bu sadece bir yangın değildi. Sevdiklerimizi kaybetmenin acısını da beraberinde getirdi. O an orada bulunan herkes birer kahraman gibi mücadele etti. Ancak bazılarını geri getiremedik. Yangından sağ kurtulanlar sevdiklerinden ayrılmadılar. Birbirlerine sarılarak, el ele vererek hayatta kaldılar. Ancak bazıları geri dönemediler. Bu kayıplar sadece birer isim değil, her biri ardında derin izler bırakan hikayelerdi. Bolu'daki bu acı, kaybettiklerimizin hatırasını yaşatmak için bir araya gelmemizi sağladı. Onların anıları kalplerimizde yaşamaya devam ediyor. Bugün bu hatıraları yaşatmak ve geleceğe umutla bakmak için bir aradayız. Her bir kayıp, acı bir hatıra olarak kalbimizde yer alıyor. Ancak doğa bu acıyı saracak ve kaybettiğimiz her can bizimle yaşamaya devam edecek. Onları unutmadık, unutmayacağız. Bu acıyı paylaşarak sevdiklerimizi kaybedenlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Hatıralarımız ve sevdiklerimizle geleceğe umutla bakacağız.